Bizim önümüzde de bir seçim var. Bu hepimizin kaderiyle alakalı bir durumdur. Dünyanın ta öbür ucunda birileri bizim siyasetimizle alakalı konuşuyorlar. Hüküm veriyorlar. Şöyle olsun, böyle olsun diyorlar. Ama bizden susmamızı istiyorlar. Oysa bizim kaderimizle ilgili konuşuyorlar onlar. Bizim geleceğimizle ilgili, bizim vatanımızda olup biten şeylerle ilgili, hatta bu vatanda tek değil, tüm İslam vatanında, tüm İslam alemini tesiri altında bırakacak bir durumla ilgili müminlerden, alimlerden özellikle susmalarını istiyorlar. Çünkü alimler o kafirlerin dostu hiçbir zaman olmayacak, biliyorlar. Kalkıp o mel'un fiilleri savunan insanlar, onları serbest bırakıp onları hatta teşvik edeceğiz diyenler, naudübillah. İsmini ağzıma almak istemiyorum. O fuhşiyatı, o laneti, o melaneti İslam toplumunun içerisinde yaymaya çalışacaklarını söylüyorlar. Açık açık söylüyorlar buna, gizli söylemiyorlar. Müslümanın gözünün içine baka baka söylüyorlar. Seni helak ettireceğim diyorlar adeta. Seni cehenneme göndereceğim diyorlar ama mümin anlamıyor. Anlamıyor zavallı. Onlara oy verilmez, haramdır. Net. Haramdır, günahtır. Şerrin şerridir çünkü onlar. Nauzu billah. Uzak durun. Tüm Müslümanlara uzak durmalarını tavsiye ediyoruz ve Allah Azze ve Celle'den korkmalarını diliyoruz. Ve bunu tavsiye ediyoruz.